Merhaba arkadaşlar. Bugün Reeder markamızın S yirmi üç Pro Max bir terabayt modelinden bahsedeceğiz. RAM kapasitesi sekiz gigabayttır. Unisoc T altı yüz altı chipsetine sahiptir. İşletim sistemi Android on üçtür. Depolama alanımız bir terabayttır. Depolama alanı bir terabayt olduğu için bu size daha fazla belgeler, dosyalar, oyunlar ve uygulamaları saklayabileceğiniz geniş bir alan sunar. Arka kameramız kırk sekiz megapiksel, ön kameramız yirmi dört megapikseldir. Böylelikle ultra çözünürlükte çektiğiniz tüm resimlerinizi ve videolarınızı hafıza dolacak derdi olmadan rahatlıkla saklayabilirsiniz. Bu cihaz bize büyük depolama alanı sunduğu için bulut depolama hizmetlerine bağlılığımız azalacaktır. Bluetooth beş nokta sıfırı destekler, Type-C şarj girişine sahiptir, çift hat kullanım özelliği vardır. Ekran kilidini açmak için şifre korumasının yanında yüz tanıma ve güç tuşunda yer alan parmak izi ko-, okuyucusu seçeneklerimiz mevcuttur. Şık, modern bir tasarım çizgisiyle siyah, mavi, beyaz renk seçenekleri sunmaktadır.